Merhabalar. Rezum su buharı tedavisi ülkemizde artık 3 yılı aşkın bir süredir uygulanıyor. Dünyada da 8 yıldan uzun bir süredir uygulanan bir tedavi ve artık kendini kanıtlamış durumda. Bu konuda birçok çalışmalar yapıldı ve prostat içine sıcak su buharı vererek prostatın nekroze edilmesi, hacminin küçültülmesini amaçlayan rezum tedavisinin etkinliği artık biliniyor. Tecrübelerimiz biriktikçe biz de literatürdeki verilerin ışığında kendi hastalarımızı oluşturmaya başladık. Şimdi literatüre baktığımız zaman Amerikan literatüründe rezümün 30 gram üzeri 80 gram altındaki prostatlara uygulanabileceğini söylüyor. Ancak Avrupa'da böyle bir limitasyon olmadığı için her prostatta denendi. Ve bizim de tecrübelerimiz gösteriyor ki prostatın 80 gramın üstünde olması çok önemli değil. Çünkü prostat ne kadar büyük olursa olsun prostat üzerinde bir %30'luk hacim kaybına sebep oluyor. 130, 140, 150 gram gibi hastalara, daha büyük hastalara yaptığımız oldu. Ve bunlarda da başarı oranlarımız diğer 80 gram altındakilerle hemen hemen aynı. Özellikle prostatın hacminin küçültülüyor olması çok önemli. Burada diyelim ki 180 gram prostatı olan birinde 60 grama yakın doku azalması bekliyoruz. Böyle bir hastada 180 gramlık hastaya rezum yapıldığı zaman hasta belki çok kaliteli işeyemese bile prostat hacmi 120'ye düşecek. Belki ikinci kez bir rezum uygulanması ile çok daha rahatlayabilecek ya da diğer ameliyat yöntemleri 180 değil 120 grama yapıldığında çok daha kolay bir şekilde yapılacak. Bizim yapmaya çekindiğimiz, en çok frenlediğimiz kendimizi hasta grubu ise küçük prostatı olanlar. Yani 20 gram, 25 gram gibi prostatı olan bir hastada rezümün su buharını etkileyeceği yeterince adenom dokusu olmadığını düşünüyorum. Ben bunların daha çok mesane boynu yüksekliğine bağlı işeyememe olduğunu düşünüyorum ve bu tip hastalarda yapmaktan kaçınıyoruz. Bu tip hastalara halbuki diğer plazmakinetik TURP yöntemi dokuları keserek alma ve o mesane boyunu yüksekliğini keserek açık bir kanal meydana getirme çok daha başarılı sonuçlar veriyor tecrübelerimize göre. Tecrübelerimizi toparladığımız zaman bizim 160 grama kadar ulaşan serilerimizde hastalarımız mevcut. 30 gramın altına yapmıyoruz. 160 gram ve hatta daha üstüne de yapmaya gönüllüyüz. Çünkü bunlarda en azından hacim küçültmesi meydana getirebileceğimizi biliyoruz. Ve böylece diğer ameliyatlara daha kolay ulaşabileceğimizi biliyoruz. Ama bu konuda henüz çok tecrübemiz yok. Teorik olarak yapılabileceğini görüyoruz. Ve bu hastalara baktığımızda da %90-95 kadar hastada memnuniyet görüyoruz. %5-10 kadar hasta tam bir fayda görmediğini söylüyor. Ama bu hastaların da daha şimdiye kadar yeniden diğer ameliyatları önerdiğimizde bu ameliyatları seçen olmadı. Gerekirse bu ameliyatları yapmayı, konvansiyonel ameliyatları yapmayı öneriyoruz. Geri kalan hastalarda ise dramatik bir ameliyattan memnuniyet oluşuyor.
Holmium lazerle sonuçlarımızı karşılaştırdık ve gördük ki rezumdeki mutluluk oranı, hastaların tatmin olma oranı holmium lazerle hemen hemen aynı. Ama holmium lazerin üstünlüğü işeme akım hızlarında. Rezumde işeme akım hızları, üroflometri sonuçları 12'ler gibi, 10-12'ler gibi rakamlardan 19-20 gibi rakamlara çıkarken HoLEP'te bunlar daha yüksek, 23, 24, 25 gibi rakamlara çıkabiliyor. Ama hasta tatmini açısından Rezum'un HoLEP'ten bir farklı olmadığını çalışmalarımızda göstermiş olduk.